Merhaba dostum, hoş geldin. Seni beklerken kitap okuyordum ben de. Böyle sarılı bir patiyle kitap sayfalarını çevirmek çok zor oluyor. E, neyse ki diğer patim iş görüyor dostum. Anlat bakalım, sen neler yaptın? Dünkü sandığın yerini bulabildin mi? E, çok güzel. Bulacağından emindim zaten. Bakalım diğer tilkiler de sandığın yerini bulabilmiş mi? Pusulayı tam yüz dört kişi bulmuş dostum. Aferin size benim çalışkan dostlarım. Bilmecenin cevabını en hızlı yollayan arkadaşlarımızı da tanıyalım. Arife Nur Aydoğdu, Zahit Tüfekçi, İlteriş İnce, Fatih Süzen, Umut Tandoğan, Sena Nur Akan, Metehan Tıkız, Dilara Şahin, Fatih Sağlam, Zeynep Azra Tekin. Tebrik ederim arkadaşlar. İnternet bilgisayarını kazanmak istiyorsanız aynen böyle devam etmelisiniz. Çünkü daha yolun başındayız dostum. Daha çözmemiz gereken beş ipucu var. Bugünkü ipucuna geçmeden önce şifreyi not etmelisiniz. Çünkü gizli sandığın kapağını bu şifre açacak. sekiz bin yüz altmış üç. Şifreyi de not ettiğine göre ikinci ipucunu duymaya hazırsın demektir. Hadi birlikte dinleyelim. Bakalım bu ipucu seni hangi diyarlara götürecek dostum? Bugünkü ipucu seni bin dokuz yüzlü yılların başında Doktor Besim Ömer Paşa ve Doktor Nihat Reşat Belger'in katıldıkları bir konferansa götürecek. Kızılhaç'ın hemşirelik üzerine düzenlediği bu konferans uzak bir kıtada gerçekleşti. Bunun üzerine ülkemizde de bir hemşirelik okulunun açılması gündeme geldi. Sandığa ulaşmak için yapman gereken bu konferansın düzenlendiği şehri bulmak. Şunu da unutma ki aradığın şehir diplomatik ve siyasi açıdan önemli bir şehir. Oraya ulaştığında üç sandık çıkacak karşına. Doğru sandığı bulduğunda içindeki bilmecenin cevabını bana yolla. Hmm, bu şehir nerede olabilir? Biraz araştırarak orayı bulacağına eminim. Unutma, uzak bir kıtaya bakman lazım. Artık seni yalnız bırakayım da araştırmaya başla. Sandığı bulduğunda bilmecenin cevabını bana yollamayı unutma. Haritanın yerini biliyorsun. w w w nokta tilki takipte nokta com ya da w w w nokta t r t çocuk nokta com adresine bakman yeterli. Yarın görüşürüz dostum. Hoşça kal.